İbrahim'in davet duası kabul oldu. Kabe'ye akın akın ziyaretçiler gelmeye başladı. İshak'ın soyundan gelenler Kabe'yi İbrahim tarafından kutsal bir tapınak olarak ziyaret ediyorlardı. Fakat yüzyıllar geçtikçe tek Allah'a olan ibadetin saflığı bozulmaya ve kirlenmeye başladı. İsmail'in soyundan gelenler Mekke Vadisi'ne sığmayacak kadar çoğaldılar. Uzaklara göç edenler bu kutsal tapınaktan taşlar alıp Kabe adına ona saygı gösterdiler. Daha sonraları komşu putperest toplulukların etkisiyle bu taşlara putlar da eklendi. Sonunda hacılar da bu putları Mekke'ye taşımaya başladılar. Bu putlar Kabe'nin çevresine yerleştirildi. İşte o zaman Yahudiler İbrahim Tapınağı'nı ziyaret etmeye başladılar. Abdülmuttalip cömertliği ve akılları ile Kureyş'te saygı görüyordu. Yakışıklı, zengin bir adamdı. Bütün bunların üstünde Zemzem'i tekrar inşa etmesine vesile olan seçilmiş kişi olması ekleniyordu. Fakat daha önce bir oğul sahibi olmanın eksikliğini hiç bu kadar hissetmemişti. Sadece bir tek çocuğa sahipti. Allah'a bunun için daha çok dua etmeye başladı. Duasına eğer o ona on adet evlat verirse hepsini büyütüp buluğ çağına gelince onlardan birisini Kabe için kurban edeceğini ekledi. Dua kabul olmuştu. Yıllar sonra dokuz oğlu daha olmuştu. Oğulları büyüdüğünde içmiş olduğu ant aklına gelmeye başladı. Fakat kurban etmek için hangi oğlunu seçeceğini bilemiyordu. En sonunda Kabe'de kura sonucu ok en çok sevdiği oğlu Abdullah'a çıktı. Abdullah'ın annesi Fatıma, diğer hanımlarına nazaran Mekke'nin en güçlü kabilelerinden biri olan Mahzum kabilesindendi. Yani Kureyş'tendi, Kureyşliydi. Abdullah'ın kurban edilmesine izin vermediler. Bunun üzerine Abdülmuttalip, Yesrib'de yaşayan akıllı bir kadının yanına gitmeye karar verdi. Kadını uzun bir yolculuktan sonra Hayber'de buldular. Kadına olayı anlattıklarında onlara ruhla konuşması gerektiğini ve ertesi gün gelmelerini söyledi. Abdülmuttalip Allah'a dua etti. Ertesi gün kadın şunları söyledi. Memleketinize dönün ve kurban edeceğiniz adamı bir tarafa, on deveyi de bir tarafa koyun. Aralarında kura çekin. Ok adamın aleyhine çıkarsa on deve daha koyun ve tekrar kura çekin. Fal develere çıkıncaya kadar develeri artırın. Develeri kurban edip adamı salıverin dedi. Mekke'ye döndüler. Kadın dediklerini yaptılar. Develerin sayısı yüzü buluncaya dek ok Abdullah'ın aleyhine çıktı. En sonuçta Abdullah kurtuldu ve develer kurban edildi.